Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ee, G T A beş oynayacağız. G T A beş oynayacağız. G T A beş oynuyoruz. Çıkıyor gördüğünüz gibi G T A beş. Hop, G T A beş çıkıyor. İngilizce yazıyor çünkü G T A beş böyle çıkıyor. Telefondan oynuyoruz arkadaşlar. Bilgisayardan değil. Bilgisayar olsaydı şeyi olaydı. Bakın G T A beş. Cuma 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 cuma. Bunu yapamadım. Ben yapacağım şimdi. Daha yeni indirdim. Daha sabah indirmiştim bunu.
No one gets hurt.
Hop. Biraz sesini açalım.
Get worse than hurt.
Hadi.
Hey, come on, come on!
Hadi.
Go, shut up! Shut the fuck up! Hands behind your back.
Bu adamı niye öyle yapıyor?
Don't even think about it.
I'll do it, I'll do it. Oh, God.
Sit tight. I'll handle the plastic. Don't blow yourself up.
Ayağa kalkın lan.
Listen up. In the back. Come on.
Hadi lan. Ayağa kalkın lan.
Do shit to you.
Telefon buydu.
All set. Phone it in. I'm making the call.
Hop. Aha. Bir şeyler patlıyor. Uy. Öyle. Allah. Neredeyiz? Bu ne? Bunlar ne? Only ne? Arkadaşlar. Tamam. Hop. Şöyle bir S L'ye gidelim.
Show me the money.
Şöyle koş.
Slow and steady, T.
Koş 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 koş.
Slow and steady.
Hadi. Şu payaları alalım. Yerdeki payaları üstünden geçiyoruz. Biraz zor alınıyor. Hop. Böyle. Bir de şunu alırsak tam da oluyor. Çok zor alacağız. Heh, aldık şimdi de.
Oh, there's enough here for us all to enjoy.
Depends on how you look at it.
Hop.
What's the holdup?
Hop böyle koşalım.
Come out, me! Give it up! I got it!
Lan karakterimiz niye böyle oldu lan?
I saw your face. I remember you.
Hayır bizi öldür. Hayır karakterimizi öldürecek.
Get a thousand things every day. How about you make sure this is...
Hemen şeye gitmeliyiz arkadaşlar. Lan. Lan niye şey yapınca öldüm ya. Arkadaşlar tekrar geçelim. Evet arkadaşlar tekrar yaptım.
I saw your face. I remember you.
Karakterimiz niye böyle öyle duruyor?
Get a thousand things every day. How about you make sure this is one of them?
Hadi. Öldürdük, yes.
You didn't have to do that.
İşte bu.
Let's get going.
Arkadaşlar öldürebildik.
There'll be time for grieving later. Yeah, you got that right.
Şöyle gelin. Ben buraya saklanayım. Sen de oraya saklan.
I'm setting the charges. They're on a timer, so brace yourselves.
Sen patlat orayı. Tam da güzel olur. Hadi. Vay patlattı be. Şimdi polisleri patlatalım. Şimdi polisleri şey yapalım.
Oh, fuck, you hear that? Siren! Fuck the cops!
Ben mi açacağım lan?
Get their shutter switch!
He o açacakmış.
What's this? Local resistance? It ain't supposed to go down like this.
Oy polislere bak lan.
It never is! Come on, go! What the fuck is this?
Lan, lan kaç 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 kaç. Buraya kaç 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 kaç. Dur. Nerede lan? Neredesiniz lan? Lan tam yanımdaymış.
You entitled piece of shit!
Öldür.
Stay the fuck down!
Yanımda da, da varsa. Canım az. Buraya saklandım tam. Burada diyecek değil mi?
Neredesin? Nerede kaldın?
Hop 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 hop. Hadi şimdi şimdi öldürelim bununla ya, öldürelim bundayı, öldürelim bunu. Bak kimsiniz lan? Öldürelim. Huh, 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 huh. Sakin olmalıyım. Sakin, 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 sakin. Sakin, sakin ol Michael. Sakin ol. Neyse. Buradan gelirler mi acaba? İnşallah gelmezler. Aha buradalar, buradalar. Gel, gel öldür, öldür, öldürelim. Çok az kaldı, çok az kaldı. Ah! Öldük arkadaşlar. Arkadaşlar bu videonun sonuna gelmedik. <laughs> Arkadaşlar başka oyuna geçelim. Evet arkadaşlar, bu da G T A San Andreas. Şöyle açalım. Hmm. Uy, buradan çok hızlı gidelim ben. Hop böyle hızlı gidelim. Hop lan lan. Hop. Uy. Hepsini geçeceğiz. G T A Vice de var bende. G T A üç de var. Bütün G T A'lar var bende. Bütün G T A'lar var bende. Hop. Şunları geçelim. Hop.
Şu tırcı amca da çok hızlı gidiyor ha. Bak bak şurada. Önümüzde tam. Tırcı amcaya geçtik. Seni de geçeceğiz. Tırcı amcaya niye önümü kapatıyor? Hop şöyle gidelim. Viu, ah! Offset ne demek? Ne demek? Duydunuz mu? Offset dedi bir tane kadın. Duydunuz mu? Offset. Komik demek. Ops. Komik dedi. Ah lan ah. Öldüm la. Uy. Birden çok hızlı gitti araba. Hemen onu geçmeliyiz bak. Bakın önde. Taksiyi geçelim. Görüşürüz. Sana da görüşürüz. Hop şöyle gidelim. G T A Vice City videosu da çekeceğim arkadaşlar. G T A Vice City var bende. Atlattı San Andreas. Bakın atlattı adım. Atlattı San Andreas. Oh. Arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın. Şimdi buradan G T A San Andreas'a geçtik. Şu adamı geçelim. Geçtik. En hızlısı bizi, biziz. Uy. Ah, şuradan geçelim. Lan lan önümü bak kapatıyorlar. Gördünüz mü? Beyaz beyaz araba önümü kapattı. Gördünüz mü? Beyaz araba önümü kapattı. Beyaz araba. Beyaz araba benim önümü kapattı. Gö- gördünüz mü? Heh. Burada duyuyoruz mu? Ne yapıyoruz? Şimdi. Aha kırmızı ışık. Koyalım neyse. Geçelim. Bütün adamlar geçmeliyiz biz. Lan lan lan. Lan lan araba yanıyor. Araba yanıyor lan. Lan araba yanıyor. Kaç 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 kaç. Ucuz atlattım. Lan onun arabası da patlat. Ya nasıl araba alacağım ben şimdi? <laughs> Müsait olmazsa senin arabanı alabilir miyim? Hop. Şöyle kafanı kafanı uçurayım.
So what? It's just a gap.
Şu ay arabayı alayım. Git git git. Hop. G T A San Andreas yani gördüğünüz gibi. Araba yavaş gidiyormuş ya ama yine de hızlı. Aha S L hızlı. S L daha hızlı. Taksiler daha hızlı. Taksi seni gö gördüm. O yüzden seni alacağım.
Give me your whip, fool.
Taksinin tipine bak ya. İkisi aynı gibi.
You can't drive me.
Şöyle. Biraz yavaş gidebilir. Birazdan daha hızlanacak. Hızlanıyor. Çok hızlı, hızlanıyor. Çok hızlandı şu an. Hop. Bu kadar mı hızlanıyor? Yine de iyi. Hop. Hop. Ah. Ah. Kadın özür dilerim. Seni öldürdüm. Eçeon. Hop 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 hop. Hop. Arabamızın arkası bir şey olmuş olabilir. Hemen de şey oluyor arkadaşlar. Arkadaşlar bu videoyu on bin like gelirse size bütün G T A'ları göstereceğim. Nasıl indirildiğini göstereceğim. Hepsini. Hepsini. G T A beş Mobile'de de nasıl indiğini size onu da göstereceğim. Like at, e, bir, bir like. Bir, bir, bir like. Bir, bir like gelirse bir istiyorum ya. Bir istiyorum. Başka like istemiyorum. Bu motor nereden geldi? Oh! Oha oha! <clears throat> Çık lan şuradan arkadaşlar, bu videonun sonuna geldik.